Selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Clover Gold oynayacağım. on bin lira bir kasam var. Bahisnov'dayım arkadaşlar. Sabitlenmiş yorumlarda linki mevcut. Güvenle oynayabilirsiniz. on numara bir firmadır. Ne oldu lan? Ona lan ekran gidiyor geliyor, kolek düşüyor. <laughs> Güzel. Babacım hiçbir şey vermedi oraya, gördünüz mü? Bir on spin kırk iki bet. Kolek geliyor. Ya bunun bonusunun üst turlara çıkmak çok zor ya. iki spin var, hepsinde bir tane atıyor, dört tanesini boş geçtiği zaman çıkmıyor. yedi yüz yirmi lira vardı lan. Hadi oğlum. Bonus. Hadi. üç tane alayım. elli bet. on spin. Çevir bakayım. Aha vallahi elli betten yakaladık. Çok güzel oldu. bin altı yüz lira harcadık. elli betten bonusa girdik. Clover Gold. Sen cansın babacım. Şimdi de güzel bir para. Güzel ilk kolektimiz geldi. Nice babacım. Bize eksik arası yakarım ben. Adamsın sen. Gönder lan bir tane daha. Para da vardı orada. Hadi oğlum üst tur istiyorum. Üst tur istiyorum. üç tane daha. Geldi. iki tane daha. iki tane daha. Buraya düş. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Son bir tane kaldı, üst tura çıkacağız. Hadi aslanım benim. Artık şunu başaralım ya. Düş. Çok güzel be. Çok güzel be. Üst tura çıktık. Bir spinimiz kaldı, buraya da at. Buraya da at bir tane kolek. Para da alırız lan. Koyduk abi. Çok güzelsin. Adamsın sen lan. beş x'e çıkmamız yok mu şimdi? Bir beş x'e çıkart be. Güzel abi. dokuz yüz on iki lira da buraya yazdı. Devam. Şimdi sekiz spinimiz var. üç tane daha kolekt ya. Geldi biri. Üstünde kaldı. Ananı sikeyim senin ya. Düş. Hadi oğlum. Hadi oğlum üç tane daha. Boş geçme lan. Boş geçme lan. Boş geçme lan. Aha geldi güzel. iki ile çarptık bin beş yüz lira. Nice babacım. Nice babacım. iki tane daha lazım. üç spinimiz mi var? Düş lan, düş lan, düş lan, düş lan. Hadi oğlum iki. iki de iki. Lütfen. Son spinde para. Gelmedi. beş bin lira para verdi. İyi. üç bin beş yüz lira artıya çıkarttı bizi. Kötü de durmuyor ha oyun.
Oyun kötü de durmuyor agalar. altmış betten şöyle bir yirmi spin. Arkasında bir bonus daha bizi şöyle zengin eder. Hadi oğlum üst tura da çıktı var ya, bir daha atarsa beş x'e çıkarız. Hadi lan. Hadi lan. altmış betten otuz spin. Haydi oğlum. Böyle bir önceki yere gelse bin iki yüz mü vardı orada? Aha aha. Uş. Ne oluyor lan? Bir de bonus hadi. Seri seri geçiyor ya abi. Takip de edemiyorum bazen. A yirmi spin seksen bet. Lan oğlum ikide kaldı. Kolekte vardı. Hadi bir bonus düşsün, vurgunumuzu yapalım ya. Betimiz çok iyi abi. Gelirse çok güzel gelecek be. Aha! seksen betten vallahi çok güzel. Çok güzel. dokuz yüz lira arttıyken seksen betten bonus düşürdük. Hadi aslanım benim, para. Para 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 para. Artık para zamanı. Artık para zamanı. İlk kolektimizi aldık. Hadi aslanım benim. üç tane daha. üç tane daha. Düş düş. Çok güzel. Çok güzel. iki bin küsür lira. Nice. <laughs> seksen bet abi. seksen bet. Şakası yok bak. Düştün buraya da. Çok güzelsin. yüz altmış ekstra koydu. Bir tane kaldı. dört spinimiz var. dört bin lira oldu. Vurduk abi bu sefer. Bu sefer koyduk abi. <laughs> Düş. Son bir tane. Düş. İki spin kaldı. Bir tanesini koy öyle kolekti. Boş lan burası zaten. Olur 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 olur. üç lira çıktık babacım. Çok iyisin. Bir tane daha. Güzel. dört bin yüz lira verdi. yüz lira çıktık. elli betten beş bin lira ödemişti. seksen betten ne ödeyecek? Hadi lan. Oğlum bomboş geçiyor. Bir güzel bir para koysana. Bir üç dört bin lira at lan. Aha X dumping geldi de seksen lira açtı şimdi. Neyse iki ile çarpacağız. Bilmiyorum, ya bete göre düşük abi. yüz x bile ödemedi de hala da yani. Aldık sonuçta be. O bin iki yüz atsaydın keşke ya. Lan bir on bin liraya tamamla lan. Expanding geldi de pandik atayım sana kardeş. Pandik atayım sana kardeş. bin iki yüz seksen daha yazdı. Güzel abi güzel. seksen betten yüz x ödemedi. Ne oldu? Bitti mi? Şöyle o zaman ben on sekiz ağzını düzleyeyim. sekiz bin lira babalar gördünüz. Girdik. Aldık. İyi oldu sekiz bin lira. Güne güzel başladım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.